Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere efsane bir uygulama tanıtacağım. Ama arkadaşlar uygulamayı Instagram hesabımdan tanıtacağım. Ee, bir hafta öncesinde bir ihtar aldım. Ee, kanalım ihtar aldı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bir ihtar aldım. üç ihtarda YouTube kanalım tamamen kapatılıyor. Daha önce biliyorsunuz ki eski kanalım e, kapatılmıştı. Hani bu yüzden bazı içerikleri artık Instagram hesabımda paylaşacağım. Arkadaşlar e, Instagram hesabımı takip etmiyorsanız e, bu arada e, bu ihtar ikiden sonra biliyorsunuz üçüncüde kanal kapatıldığı için çok riske girmek istemiyorum arkadaşlar. E, yeni uygulamayı Instagram hesabımdan tanıtacağım. Instagram hesabımda Göktuğ Oğuz ya da göktuğ nokta O G Z diye aratabilirsiniz arkadaşlar. Bir de sizlerden ricam, Ee, sizler arkadaşlar, ben size uygulamayı tanıtıyorum ama sanki uygulamayı ben yapmışım gibi. İşte altyazı yok, işte şu yok, bu yok, şu var mı, bu var mı, cart var mı, curt var mı? Hani arkadaşlar yani ucuz etin yahnisi bu şekilde. Yani ben size bunu tanıtıyorum ama şu içerik var mı, bu içerik var mı? Yani bana sormanıza gerek yok. Uygulamayı neyse odur arkadaşlar. Hani ben zaten elimden geldiğince uygulamanın sizlere nasıl olduğunu söylüyorum. Ama hani o kadar zorluyorsunuz ki yani bu uygulamada şu yok, bu yok, cart yok, curt yok. Tamam anlıyorum, evet yok. Ama yani bu uygulamayı ben yapmadığım için arkadaşlar sizlerden ricam e, uygulamayı o şekilde kullanın. Yani e, bunu nasıl yapıyoruz, şunu nasıl yapıyoruz gibisinden değil de ben bu uygulamayı tanıttım. Zaten özelliklerini sizlere anlatıyorum. E, o şekilde kullanın arkadaşlar. Hani daha fazlası ne yapabilirim ki ben size? Yani e, bazen cidden zorluyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar zaten ben Instagram'da durumda linkleri paylaşıyorum. Videonun altına link atamıyorum arkadaşlar. Hani mesaj yoluyla istemenize de gerek yok. Ben durumu attığımda durumdan direkt tıkladığınızda uygulamanın linkine ulaşabileceksiniz. Ama ilk önce videoyu izleyin arkadaşlar. Profilime girin. Profilden videoyu izleyin. E, e, durum kısmından da tıkladığınızda linke direkt ulaşabilirsiniz. Umarım bunu da anlatabilmişimdir. Kanalımı e, video atma açık olduğu için bu videoyu atıp devamını Instagram'dan getireceğim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.